Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Herkes yayınımıza hoş geldi. Kıssadan Hisse adlı programımıza. Geçtiğimiz hafta tabii ki volatilitesi yüksek, her gün dolu dolu geçen bir hafta oldu. Burada baktığımızda özellikle Nisan ayından bu yana yaşanan volatiliteden dolayı ciddi işlem hacimleri rekorları kırıldı. Nisan ayından bu yana ilk defa bu kadar işlem hacminin yukarıda olduğunu görmekteyiz. Endeks kritik bölgelere geldi. Bugün için endeksin güne satıcılı başlayacağını düşünüyoruz. Yaşanan kurdaki hareketlilik, işte hafta sonu gelen açıklamalar, Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları, istenmeyen adam olayı piyasaları biraz ürküttü gibi gözükmekte. Kur tarafı uzak doğu piyasalarında yukarıda başlamıştı. Şimdi bizde de yine 9.74-9.75 bandında işlemlerini sürdürmekte. Kurdaki bu yükseliş hem de küresel piyasalardaki risk iştahının yavaşlıyor olması satış baskısını arttırabilir. Dikkat etmekte fayda var. Olası geri çekilmelerde 1470 seviyesi destek noktamız olacaktır. Bu noktanın altında 1465 ve 1455 seviyelerine destek noktası olarak takip ediyor olacağız. Yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi için 1485'in kırılması gerekmekte. 1500'ün üzerindeki kapanışlarda ise yeniden başka bir boyuta doğru yükselişler devam eder diye düşünüyoruz. Biz genel olarak kısa vadede satış baskısı gelse de orta uzun vadede yine enflasyondan korunmanın veya devalüe olunan günlerde en iyi varlıkların borsada olacağını, hisse senetleri olacağını düşünmekteyiz. Bunu söylemiş olalım. CDS'lere baktığımızda 464 seviyesinde, orada da biraz yükseliş var. Genel olarak haftaya bu şekilde başlayacağız, negatif başlayacağız diye düşünüyoruz ama hafta içerisinde bakalım haber akışlarıyla özellikle yarın akşam birçok şirketin bilançosu var. Onların açıklanmasıyla endekste yön bulmak biraz daha rahat olacak diye düşünüyoruz. Ben sözü Cemal Bey'e aktarayım. Cemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat. Tabii geçen haftadan beri bir tansiyon var özellikle kur tarafında ki Merkez Bankası faizi kararından sonra malum. Ama şöyle bakalım, ilk bir önceki Merkez Bankası faizi kararı öncesinde bir işte Türk-Alman İş Adamları Derneği gibi bir organizasyonda ilk işte çekirdek enflasyondan bahsetmişti Merkez Bankası Başkanı. 2 Eylül'e geliyor tarih. O günden bugüne de sürekli TL değer kaybetti. Şu anda da %19 kadar doların TL'ye karşı yükseldiğini görüyoruz o süre içerisinde yani. Bu geçen sene de benzer bir hareket yaşanmıştı hatırlarsan. Şimdi Buradaki nokta tabii ki kur bizim hassas yumuşak karnımız. Faizle oynadığınız zaman sabit kur olmadığı için de esnek kur olduğu için de böyle hareketler oluyor. Şimdi bunlar çok rahatsız edici. Burası bir gerçektir. Ama ilk etapta ne oldu? Borsada panik yaşanabilirdi. Yaşanmadı. Ne oldu? Devalüasyona karşı koruma aracı olarak hisse senetlerine yatırım yapıldı. Yani en azından birkaç gündür diyelim. O yüzden burada panik hareketlerinden kaçınmak gerekiyor. Hep bizim önerdiğimiz işte 8 tane, onun dışında daha yine güvenli hisselerde park etmek, bunlarda hareket etmek çok daha makul hala. Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de bir yatırım yapıyor olacaksan. Ama döviz nereye gider? Bunlar hep tartışılıyor olacak. Bunlar anında da bazı politika değişiklikleriyle değişebilir. Ama biz burada daha sakin bir şekilde yine işte en beğendiğimiz Arçelik, BİM, Ereğli, Migros, Şişecam, TAV, Tofaş, Telekom gibi şirketlere, bunların yanında işte Koç Holding, Aygaz, Tüpraş, bunlar gibi şirketlerde, değer yaratabilen şirketlerde pozisyonlarını korumaları gerektiğini ama tabii ki böyle tansiyonlu günlerde çok kısa vadeli yatırım yapan yatırımcıların da hareket yapma eğilimi olacaktır. Yani bunu kendi perspektiflerinde deneyebilirler. Bazen işte senin de teknik önerilerin dahilinde deneyebilirler. Ama şey noktalardayız. Yani kritik noktalardayız. Bu arada bizim takip ettiğimiz birçok şirket kurlara karşı dayanıklı. Onu net söyleyeyim. Ama bilemediğimiz taraf inşaat tarafı, enerji tarafı ve bankacılık tarafındaki batık kredi olasılıkları. Buraları göremiyorum ama kesinlikle eğer sadece kur hareketi ise bizim takip ettiğimiz şirketlerde potansiyel olacak. Bu hafta işte Erdemir geliyor, Aselsan geliyor, bankalar geliyor, Akbank Garanti geliyor, Tofaş geliyor, Türk Traktör sonuçları geliyor. Bunlar genelde kötü beklediğimiz yok. Bir de yarın Rekabet Kurulu'nun sözlü savunmalarını alacağı işte bir Migros için önemli bir tarih. Bunu da canlı olarak izleme fırsatımız da olacak. Takip de edeceğiz. Velhasıl zor dönemlerden geçtiğimiz doğrudur. Böyle günlerde konuşması da çok sıkıcıdır. Ama biz burada temel gördüğümüz değerlere odaklanırsak yatırımcılar açısından daha mantıklı, daha makul bir hareket olur. Ama şu kur ateşinin bir an evvel sönmesi lazım. Bu da önümüzdeki işte 10-15 gün içerisinde aslında şeyini bulacaktır, yönünü bulacaktır diye bağlayabiliriz Murat.
Teşekkür ederiz. Birkaç soru var şimdi. Onları hemen kısaca cevaplayalım. İstenmeyen adam durumu borsaya nasıl yansır? Evet, bunlar hoş şeyler değil. Bu tabii ki kur üzerinde zaten bugün baskı olmasının tek sebebi bu söylem ve atılacak olan adımlar. Bu akşam biliyorsunuz kabine toplantısı var. Kabine toplantısında muhtemelen bu konular görüşülecektir. Ondan sonraki açıklamaları yakından takip ediyor olacağız. Eğer bu gerçekleşirse tabii ki kur tarafında biraz daha baskı yaşanabilir. Bu da piyasaya açıkçası umut vermez, satış baskısı getirebilir. Dikkat etmekte fayda var.
Bunun dışında Cemal Bey, sağlam şirket demeli, sağlam şirket derken ne demek istiyoruz? Bir de döviz açık pozisyonunun bizim takip ettiğimiz şirketlerde durumu nedir?
Tabii sağlam demek her koşulda rekabet gücü olan, büyük dalgalanmalara karşı hazır olan şirketler. Ki ama herkes bu ülke içerisinde yaşadığı için biliyorsunuz siyasi konular her zaman orada Demokles'in kılıcı gibi duruyor. Ama bizim sağlamlıktan kastediğim bilanço yapısı, borç yapısı, iş gördüğü alandaki gücü. Örnek vereyim, Arçelik, yabancı para açık pozisyonu yok, %70 yurt dışında. BİM tamamen nakit pozisyonu olan bir şirket ve Türkiye'deki en efektif perakende şirketi. Ereğli Demirçelik net nakit pozisyonu olan bir şirket ve döviz bazında satış yapıyor. Ayrıca dünya piyasalarıyla belirleniyor. Yani bu şirketler Cumhuriyet tarihinin şirketleri, altını çizeyim. Migros borçlarını çok çok azalttı, o da perakende ve daha istikrarlı bir sektörde. Dediğim gibi bu rekabet kurulu gibi bazı konular bir süredir baskı yapıyor ama hem değerlemesi ucuz hem bilançoyu çok düzelttiler, borçlarını çok azalttı. Şişecam keza Türkiye'nin en değerli şirketlerinden bir tanesi. Onda %60 yurt dışı ve açık pozisyonundan bahsetmek zor. TAV Havalimanları yine yurt dışında euro bazlı ve birçok bölgede operasyonu olan bir şirket. Tofaş yine hem ihracat hem iç piyasa dengesi olan, pozisyonu sıkıntısı olmayan bir şirket. Türk Telekom regüle olan bir sektör, Türkiye'ye çok dayalı bir sektör. Ona rağmen açık pozisyonları eskisine göre çok daha az ve hedge edebiliyorlar. Yani biz bu geçen 2011 yılından bu o kadar çok badire atlattı ki Murat, herkes orada antrenmanlı. Fakat bu sürekli uzarsa tabii ki hiçbir güç dayanamaz. Ama bu yine dayanacak şirketler bizim beğendiğimiz şirketler. Mesela Koç grubu da bu konuda daha dengeli. İşte Tüpraş biraz daha borçlu tarafı var tabii onların. Aygaz, yani onlar da tema olarak iyi olan şirketler. Baktığımızda biz böyle ufak şirketlere bakarken bile ona bakıyoruz. Bir taktiksel olarak Dardanel'i de söylüyoruz biliyorsun. Orada da sermaye artırımıyla borçları sıfırladılar mesela ve çok daha iyi koşuldalar. Yani biz öyle ufak şirketleri bile çok böyle biliyorsun çok ince eleyip sık dokuruz. O taktiksel önerileri verdiğimiz şirketlerde bile acaba bu dalgalara karşı dayanıklı olurlar mı? Ona göre bakıyoruz. Bu dönem zaten ileride fark yaratabiliriz. Böyle sağlam ama potansiyeli olan, hep altını çiziyorum, şirketler olarak bunları özetlemiş olabiliriz aslında Murat.
Teşekkür ederiz. Bir soru var, bunu cevaplayayım ben.
Bu satışlar genel olarak kar satışı mı, alım fırsatı mı yaratıyor sizce? Arkadaşlar kısa vadeli olarak tabii ki zaten birkaç günde ciddi hareketler sergiledik. Burada kar satışı gelmesi çok çok normal olacaktır. Ama biz bu satışları alım fırsatı olarak kullanmakta fayda var diye düşünüyoruz. Hem kısa hem orta hem uzun için. Çünkü şöyle, bizim 12 aylık endeks hedefimiz 2000 seviyesidir. Bu 2000 seviyesinde nasıl buluyorsunuz derseniz bizim şirketlerimizi inceliyoruz. Bir hedef değer çıkartıyoruz. Bu hedef değeri endekse getiriyoruz. Yani bizim şirketimiz o hedef değere geldiğinde endeks etkisi ne kadar olur? Endeks kaç puan olur gibi. O yüzden hani biz şu an için borsanın hala ucuz olduğunu ve yatırım yapılabilir olduğunu düşünüyoruz. Ama hep şunun altını çiziyoruz. Seçici olmakta fayda var diyoruz. Örneğin uzun süredir bir öneri listesine banka koymamamızın tek sebebi bu. Yani ince eleyip sık dokuyoruz ve hani en kıymetli, döviz açık olmayan, daha demin Cemal Bey'in saydığı özellikleri bulup bir hikayesi olan şirketi koymaya çalışıyoruz. O yüzden bizim öneri listemizdeki şirketlerimizin düşüşlerde yaşanması durumunda alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye altını çiziyoruz. Cemal Bey, Ereğli için ne diyorsunuz? Bu çelik fiyatları toparlamaya devam edecek mi? Cuma günü Cemal Bey paylaştı diyorlar. Hafif bir yukarı yönlü hareket var.
Evet, zaten kömür fiyatları biliyorsun geçen haftalarda biraz tahrik edici noktalara gelmişti. Cevher fiyatları da biraz istikrar kazanıyor. Şu anda biz bir miktarda fiyatların, HRC fiyatlarının işte 900'de 1000 arasında oluşmasını, hatta 900-950 diyelim, oralarda oluşup maliyetlerinin de normalleşmesini bekleriz. Tabii ki kömür, doğalgaz buralardaki sinyaller önemli ki orada da Çin'in gelişmeleri var. Bu kömür fiyatlarından falan biraz rahatsızlar. O yüzden onların biraz dengelenmesini göreceğiz. O da özellikle ham madde bağlantıları yeni olacağı için yeni yıl için biraz daha Erdemir gibi şirketleri kömür açısından biraz daha rahatlatacak. Şu an için 27 TL hedefimiz var biliyorsun. 3 TL'de temettü beklentimiz olacak. 3. çeyrekte 4.7 milyar TL net kar bekliyoruz. Yılın tamamında da 14,5 milyar TL. Şu andaki dolar kurunun artışı olumlu etkiliyor operasyonları fakat daha fazla vergi ödüyorlar Murat. Öyle bir şanssızlığı oluyor Erdemir tarafında. Dolar çok hızlı yükseldiği zaman vergi oranı artacak. Ama yine de bizim kar beklentilerimiz makul görünüyor. Ve şunun altını çizmek isterim. Bizim 27 TL'lik hedefimizde bu yıl ortalama 320 dolar EBITDA per ton, FAVÖK per ton başına FAVÖK varken önümüzdeki yıl için 220 dolar üzerinden yapıyoruz. Yani fiyatların, marjların daha düşük olacağı varsayımı üzerine yaparak bu fiyatlar oluştu. Onun altını çizmek gerekir. Eğer biraz mevcut seviyelerde gidersek Erdemir için 27 olan hedef belki 37 olacaktır. Bunu bu şekilde takip etmelerini tavsiye ederim. Yani biz bir düşüş bekleriz, bekliyoruz. Yani bu seviyelerin civarında, biraz daha altında ama hisse açısından baktığımızda ise arkası hala sağlam diyebiliriz. Kardemir de öyle iyi olacağını düşünüyoruz ikinci, üçüncü çeyrek. İsdemir'i de soruyorlar. O da öyle. Sadece İzmir Demir Çelik konusunda biraz daha negatif taraftayız görece diğerlerine göre. Çünkü açık pozisyonları var ve biraz daha kömür santralleri vesaire var. Oralardan çok kar etmiyorlar. O yüzden onu da soru soranlara karşı onu da söylüyorum. Yani birinci Erdemir ve İsdemir, daha sonra Kardemir. Bu alanda demir çelik şirketlerine bakmakta fayda var diye söyleyebiliriz Murat.
Evet, şişeyle ilgili bir soru varmış. Şişe bizim öneri listemize değerli yatırımcılar. 14 lira hedef fiyatımız söz konusu orada. Kısa vadeli olarak da Cuma günü hedeflerimize gelmişti. Buradan bir kapanış gerçekleştirdik ama biz temel olarak en beğendiğimiz şirketlerden bir tanesi, düşüşler yeni alım fırsatı olarak değerlendirmeli diye altını bir kez daha çizmekte fayda var diye düşünüyoruz. Cemal Bey, Dardanel'le ilgili sorular var. Hem temel olarak hem teknik olarak. Siz isterseniz açıklayın, ne bekliyorsunuz temel olarak, ne durumda diye şirket.
Tabii Murat, taktiksel önerimiz olan bir şirket ve bunu hep bize soruyorlar. Yani siz böyle her şirketle ilgili yorum yapmazsanız, evet yapmayız. Yakından izliyoruz. Üçüncü çeyrekte de sonuçlarının artı bir değer olacağını düşünüyoruz. Yani yaklaşık işte 50 milyon TL civarında bir kar edebilir. İlk iki çeyrekte zarar da hatırlarsın. O yüzden bundan sonra önü açık. İleride temettü ödeyebilecek bir şirket. Ama tabii ki şeye bağlı, önümüzdeki dönemde işte maliyetler ne yönde gidiyor. Ama şirketin yeni bir sayfa açtığını, işte Yunanistan'da bazı yatırımları, Enez'de yatırımları, bu tip girişimleri olan küçük şirket kategorisinde gerçekten aşağısı sınırlı, yukarısı açık gördüğümüz. Şu anda tabii değerlemeleri konusunda net bir şey söyleyemiyoruz ama bu şekilde bakılmalı ve şirketin iletişim açısından da gayet sağlıklı bir iletişim kurduğunu görüyoruz. Yani sorularımıza cevap alabiliyor. Bu da bizim için bir indikatördür. Anlıyorum geçmişte dalgalanmalar yaşanmış ama burada sanki dediğim gibi aşağı sınırlı görülmeli. Şu anda son fiyatlarını hatırlamıyorum ama 2.60 falan da herhalde. 2.40-2.50 bunun en ölü fiyatı diye düşünüyorum bütün şeylerde. Ama yukarısı açık ve 3. çeyrek sonuçlarını da iyi bekliyoruz Murat. Yani biz küçük şirketlerde iki kazda ya da işte daha küçük olan şirketlerde, soru işaretli olan şirketlerde biliyorsun iki kat daha fazla düşünüyoruz. O şirketlerden bir tanesi ve biz burada da potansiyel gördüğümüzü rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet, kısa vadeli olarak da süremizde geçiyoruz. Hemen çok kısa söyleyeyim. Bir sıkışma var, doğrudur. Burada yukarı yönlü hareketler temel katalizörlerle beraber başlayacaktır diye düşünüyoruz. 3 arkasından da 3.45 seviyesi takip edeceğimiz nokta olacaktır. Son soruya cevap verip yayınımızı kapatalım. TAV için bizim 12 aylık hedef değerimiz 40.50. TAV en çok beğendiğimiz şirketler içerisinde bulunuyor. Öneri listemizde bulunmaya devam ediyor. Herkese çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Cemal Bey, sizin de ağzınıza sağlık. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek.